Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün devasa bir yerdeyiz. Bakın. Devasa bir yerdeyiz ve buradaki tek müşteri biziz. Evet arkadaşlar. Tek müşteri biziz. Şöyle gidelim. Şuradakiler ailem, annem, babam. Ve bizden başka hiç kimse yok desem yalan olur. Biz ama tek müşteriyiz. Çünkü diğerleri çalışan. Bakın. Bomboş. Hı. Yakın olmadı ya. Burası ne lan? Oha. Tek müşteriyiz. Geri kalanları çalışan. Hı. Buranın adı neydi ya? Adını hatırlasam reklam yapardım da yapamadım. Tek müşteri. Bakın. Şurada bir tane adam kafası var değil mi? İşte o çalışan. Bizden başka hiçbir müşteri yok. Vah. Çok garip lan. Kocaman yerdesin ve sen, sizden başka hiç kimse yok. Tek müşteri sizsiniz. Diğerleri çalışan. Bakın arkadaşlar. Şuradakiler benim ailem. Onları müşteri sanmayın. Onlar da müşteri ama benim ailem olduğu için tek müşteri biziz. Oradaki de çalışan. Burada tek müşteri olmak ne kadar güzel bir his ya. <laughs> Tek müşteriyim millet. Burası neden boş? Neyse fazla kurcalamayayım. Arkadaşlar burası neden boş? Saklambaç falan oynarken şaka yapıyorum. Çünkü saklambaç oynayacak kimse yok. Ve olsa da oynayamam çünkü Erenler de gelirse bayağı bir fakir oluruz. Çünkü hepsini öderiz. Arkadaşlar bakın şu Coco Box'lar var ya, Coco Box'lar. İsrail malı. Şunlar var. Yahudi malı bunlar. Bunlardan arkadaşlar almayın çünkü İsrail'e parası gidiyor ve İsrail'de bunlarla yani Filistin'i bombalıyor da neden? Kuş var lan. Oha. Kuş var. İçeri kuş girmiş. Tek müşteri değil, bir tane müşteri var. Kuş da var. Ay kuş. Kuş girmiş. Allah kafama sıçmasın. Kuş var. Ve arkadaşlar bu kadardı. Tek müşteriyiz. Woohoo! Tek müşteri. Bay bay. Bu kadardı. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Tek müşteriyiz millet.